Haziran da bitiyor. Eski takvimde adı KİRAZ ayıdır. Haziran'ın. Kiraz ayı, kiraz dalları basar. Göz göz olur ağaç. Her kiraz iki göz. Bakar bize biraz biraz. Kiraz ağacı da gevrektir. Erik ağacı kadar olmasa da. Kiraz hemen yenmelik, kardeşi vişne reçellik. Kırmızıdan pembeye, pembeden sarıya, her tonu canlı renkler, hayatı temsil eder parlaklığıyla. Haziran meyvesi kiraz. Yenmeli kiraz Haziran'da, çok veya az. Yenmeli kiraz az biraz.
Hey hey, Otelimin bağına düştüm gönül ağına. Otelimin bağına düştüm gönül ağına. Yenili bir yar sevdim, o da gelmiş çağına. Dalları bastı kiraz, gel bize biraz biraz. Dalları bastı kiraz, gel bize biraz biraz. Ben senin aşığın oldum, gönlüme gel gir biraz. Ben senin aşığın oldum, gönlüme gel gir biraz. Hey hey, giderim ben de ben de, bir arzum kaldı sende. Giderim ben de ben de, bir arzum kaldı sende. Dilerim ben Allah'tan, benim olasın sen de. Dalları bastı kiraz, gel bize biraz biraz. Dalları bastı kiraz, gel bize biraz biraz. Ben senin aşığın oldum, gönlüme gel gir biraz. Ben senin aşığın oldum, gönlüme gel gir biraz.